Ananı sikeyim. Vallahi yatıyorduk ha. Yağ varmış. Hiç de şey girmedim ha. Temkinli girdik yani. Vay arkadaş ya. <clears throat> Lan kırkta da dönemeyeceksek oradan. Hop. Vay be dedeciğim, yan yatıyorduk. Bak kardeşim geliyor. Aman orada dikkat ha. Vallahi yatarsınız. Ben hiç açımı kaçırmadım yani. Gayet temkinli. üç yüz metre sonra sağa dönelim. Şeritle sahabilere karşı temkinli. Tek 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 tek. Ova. Pozisyonlar alalım. Tam sağa nasıl dönecekmişiz? Aa. Tabii amına koyayım. Sen üstümüzden geç diye biz de durduk. Vay arkadaş ya. Gel. Neyse arkadaki durabiliyor Allah'tan.
Geçsene. Götüme niye giriyorsun? Götüme niye giriyorsun? Götüme. Götümde ne var? Götümde ne var? Götümde acaba? Bu götümde ne var? Merak ediyorum ya. Ne var bu motorcunun götünde ya dede? Yemin ediyorum ya. Ah göstereyim ah. Herkese göstereyim. Jennifer Lopez götümü. Traktör kasası gibi göt var, buna merak ediyorsunuz ya. En çok bu amcalardan korkuyorum. Bunlar çünkü tehlikeli. Adam böyle gidiyor ya. Böyle gidiyor. Ayna var burada. Neye bakıyorsun acaba ya? Arkam, önün. Oh. Motor gidiyor da biz mi gitmiyoruz ya? Bak ah. Gitti bu işte. Canı bu canı. Acık hızlı gittik bak hop oldu. Hop hop. Allah Allah. Efendim ne istiyorsunuz motorcuların götünden ya? Vazgeçin motorcu götünden ya. Girmeyin abi motorcunun götüne. Bak bir de ben zaten bunu sevmediğim için yol da veriyorum yani. Kenara çekiliyorum. Böyle geliyor. Böyle aha motorcu götü yapışalım. Amına koyayım ya. Boka yapışan sinek gibi ya. Kanka ne var bizim götümüzde bu kadar meraklısınız ya? Yani fizik matematik bilseniz anlatacağım ama boşa gider diye düşünüyorum dedeciğim. Kibir yapmayalım. Amca seni görmüyor. Yok sayıyor zaten. Mevzu o. Sen yoksun. Gitmiyor, gitmiyor. Gözünü sevdiğim. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Ölüyor yukarı doğru. Ölüyor, ölüyor.
Canı ne bunun canı? Olala. Oo, güzelmiş.